Şu yata hiç gitmedim. Yata gitmek istiyorum. Hey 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 man. Hey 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 man. Eyvah. Mesela bak daha dakika bir, gol bir. Kaldık burada babu. Neyse batsın ya. Titanic midir nedir? Batsın. Güzel. Uuu, biri daha geldi. Biri beni bekliyor burada. Hiç şakam yok. Böyle deli gibi koşan bot mu? Ben tek kalmış olabilirim burada, biliyor musunuz? Ya yok artık ya. Oyun çok kolaymış gibi. Sanırım biraz sarılmaya katlanabilirim. Uy. Ya çıkana bakar mısın? Çıkanlara bakar mısın? Ö, kusacağım şimdi. Aa, daha iki tane daha var. Aa yok artık. Tamam ben oynamayayım. Yani şu, o kadar yat lootlayıp şu shotgun'la oradan çıkmam gerçekten üzdü beni ya. E, güzel. Güzel galiba. Anlayamadım. Abi bir tane pump var mı? Heh, bak gri pump olur. Güzel, tamam. Şuna güzel diyorum. Woo, baby. Headshot diyorum sana. Görmeye gerek bile yok. Hemen şu an abone oldun, video like attın ve o kadar. Fortnite'da oynuyorsan item shop'ta platen kodunu girersen. Baby. Ay o da yedi. Of. Oy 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 oy. O da headshot. Ay aman Allah'ım. Ya bu beni istiyor ha.
Bir beni kovalıyor, ben de bunu kovalıyorum. Sizden nefret ediyorum ya. Ya abi adam nasıl kaçıyor jetpack'i? Kim buldu abi? Kim buldu şu jetpack'i? İki saattir aynı adamı kovalıyorum. Delireceğim. Yat aşağı be. Gerçekten yat aşağı. Ateş etmedi. Ah. Niye so- niye sola zıplıyorum oğlum? Yok artık. Sola niye zıplıyorum oğlum? Ama güzel çevirdim. Güzel çevirdim. Harbiden güzel çevirdim. Yeter artık. Yormayın beni. Lucid dreams where I... Bak, cross yana kayarsa ben nasıl bu adamı vurayım? Güzel prip attı. Ah be kardeşim. I hear these lucid dreams where we were. Botmuş lan bu. Bu kesin tuzak he. Ananı satayım. Ne oluyor oğlum? O kadar kolay değil koçum öyle zıplamalar, atlamalar falan filan. Önemli bir duyuru için videoyu bölüyorum. Yakın zamanda bir Fortnite haritası çıkardım ve bu Fortnite haritasında video çekeceğim. Eğer benimle birlikte oynamak ve videoda yer almak isterseniz tek yapmanız gereken arama kısmına gelip Winter Royale yazdıktan sonra görmüş olduğunuz haritaya tıklayıp oyuna girmek. Ayrıca haritayı beğenirseniz like atmayı ve favorilerinize eklemeyi unutmayın. Haritanın bir yerinde bir oda gizli ve bu odaya sadece haritanın bir yerinde bir şey yapılarak gidilebiliyor. Bu odaya ilk giden ve ekran görüntüsünü Discord sunucumda paylaşan ilk kişiye ödül beş bin T L. Hepinizi haritaya bekliyorum. Videodan sonra gelmeyi unutmayın. İyi seyirler. Peace. Evet, az önceki videodan bu videoya iki gün var. Biraz erken saatler sabahın.
Emote atıyor da ne yapayım ya? Herkes Juice WRLD'dur. <laughs> Büyük ihtimalle. Güzel. Heh? İki saattir. O da beni kaybetmiş. Bulamıyor galiba. Garip bir şeyler oldu. Acaba kaç tane Juice WRLD skin'i göreceğiz. Ha, yapım varmış benim bayağı. <laughs> Ben delireceğim şu an. O kadar çok vakit harcadım ki taktım kafaya bak. Dur bakayım. Aç lan bir şeyi. Bir şey aç artık. Yes. Yes. Sonunda. <laughs> Sonunda. Zemin editini beklemiyordu. Bu sayede alabildim. Güzel oldu. Son yapılmış harbiden. İyi bari değdi yani bu kadar oynadığımıza. Okey. Okey. Olur olur. Biraz clean değildi ama hiç sıkıntı yok. Kostüm bu arada bayağı güzel. E, Juice WRLD'un anime kostümü. Arkasında dokuz yüz doksan dokuz var. Juice WRLD için anlamı olan bir sayı. Onun sembollerinden birisi. Kostümü almak için yirmi beş Kasım bir Aralık arasında oyuna girmeniz yeterli. Şu an girip alabilirsiniz. Yalnız unutmayın, girdikten bir gün sonra e, envanterinize düşüyor. Hemen düşmüyor. O yüzden niye gelmedi vesaire diye endişelenmeyin. Bir gün sonra gelecek yazıyor. Bu bilgi de işe yaradıysa beni desteklemek isterseniz Item Shop'ta Platen kodunu girerek beni destekleyebilirsiniz. Bu arada Juice WRLD'un buradaki animasyonu da üçüncü seviyeye geçti. Yani son seviyeye, konserden önce bayağı bir yanlarında vesaire detaylar var. Görüyorsunuz. Bakalım güzel olacak. Tekrardan hatırlatayım. Cumartesi günü, otuz Kasım Cumartesi günü saat onda konseri YouTube'da canlı yayında hep birlikte izleyeceğiz. Canlı yayında olacağım. Canlı yayına da daha öncesinde girerim.
on gibi değil de dokuz gibi vesaire girelim. Öncesinde bayağı bir oyun oynarız. Kaçırmayın o yüzden. otuz Kasım Cumartesi günü hepinizi bekliyorum. Sakin ol. Sakin olmazsan oldururlar dostum. Oo bak yayı alırım işte. Sevmeye başladım bu arada. Güzel güzel güzel. yedi kill de çok iyi bu arada. Ulan Scorpio. Heyecanlandırdın bizi be. Yok. Ona gerek yok. Teşekkür ederim. O pump çıkınca insan bir üzülüyor. Neden diğer pump değil falan. Hadi en sevdiğim olay olacak mı? En sevdiğim olay. Oh. Oh. Baby. Legolas mı be? Baban da mı Legolas'tı be? Klasik geldi hemen okey esprisi. Double kill oldu. Fortnite'da double kill attım. Solo'da güzeldi. Güzel bir his. Evet. Kendimi tebrik ediyorum. Şimdi ben geçen videoda benim edit build ayarları falan konuşurken yani build yaparken ve edit yaparken sensimi değişiyor. Ana hesabın nasıl olduğunu unuttum da burada da öyle ayarlamam gerekiyor. Çünkü sürekli takılıyorum edit yaparken. Fark etmişsinizdir belki. Ee, inşa hassaslığı fazla bence ama düzenleme hassaslığı kalsın. O yapı yaptım. Ama mesela şunu yapabiliyor muyum? Falan filan. Nasıl ya? Eminem. Üzgünüm Eminem. Gel bakalım. Keser mi keser canıma bak. Benim hiçbir şeyim kalmamış. Adam benim adam beni öldürmedi, ekonomimi çökertti önce. Ben kendi kendime öldüm gibi bir şey oldu. Lan hep aynı hataya geliyorum ya. Hep oltaya düşüyorum. Niye böyle ya? Önce kaynaklarımı bitiriyor. Oo, sonra sniper bakıyor. Yok böyle bir şey.